Sayın Valim, kıymetli belediye başkanım, çok değerli daire başkanım, kamu kurumlarımızın çok değerli müdürleri, misafir müdürümüz, Bartın müdürümüz, Ankara'dan bu programa teşrif eden değerli Tarım Bakanlığı çalışanlarımız, kıymetli İl Genel Meclis üyelerimiz, İl Genel Meclisi Başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız, AK Parti Merkez İlçe Başkanımız, Yönetim Kurulu üyelerimiz, tek tek isimlerini sayamadığım değerli katılımcılar, kıymetli muhtarlarımız, Köykop Başkanımız, Köykop Genel Başkanımız, kıymetli hemşehrilerim, özetle hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. AK Parti İl Başkanım. Evet, şimdi uzun bir hikaye aslında İFAD. Bizim yaklaşık 10 yıl önce, değil mi başkanım? Benim de il başkanı olduğum dönemde sivil toplum kuruluşlarımızla istişarelerini başlattığımız, defalarca toplantı tertip ettiğimiz, bu konuda kafa yorduğumuz, bakanlığımızın bu konuda dikkatini çekmeye çalıştığımız önemli bir proje. Tabii 2015-2016'dan itibaren yanılmıyorsam tarihleri bu proje hayata geçti. Hazırlıkları başladı. İlçelerde toplantılar, halkla toplantılar, sivil toplum kuruluşlarıyla toplantılar ve uzun ince bir sürecin sonunda bu yıldan itibaren somut gelişmeleri de yaşamaya başladık. İlk somut gelişme de şu anda işte açılışını gerçekleştirmekte olduğumuz yeni süt toplama merkezleri ve mevcut süt toplama merkezlerinin modernizasyonu ile ilgili bu önemli proje. Tabii bu istişareler başladığında ben de bu toplantılara katılmıştım. Ziraat Odası Başkanımız da hatırlar. Özellikle süt, hayvancılık, bunlar bizim zaten Kastamonumuzun temel dinamiklerinden. Sulama konusunda biraz Avrupa'dan gelen bu işi uygulamak için burada istişareler yapan heyet pek sulama projelerine sıcak bakmıyordu. Hatırlarsınız. Ben özellikle Kastamonu'da küçük sulama işlerinin bu kapsamda yapılabileceğini ifade ettim.
Ve ondan sonra özel idaremizde bekleyen işte projeleri yapılan köylerimize ait projeler tarıma devredildi. Sonrasında bir kısmı programa alınabildi, bir kısmı bekliyor. İnşallah şu anda geçen ay Sayın Valimizle birlikte teslimini gerçekleştirdiğimiz, Sayın Valimizin imzasıyla yapım işinin teslimini gerçekleştirdiğimiz kapalı sulama projelerimiz şu anda yapımı hızla devam ediyor. Açık sulama işlerinin ihaleleri bir taraftan gerçekleştiriliyor, bir taraftan izin süreçleri bakanlıkla devam ediyor. Şu açıdan önemli. Bizim büyük baraj projelerimizi hepiniz biliyorsunuz. Kırık, Obrucak, bunlar sadece iki proje 140 artı 70-80, 220 bin dekar araziyi sulayacak iki büyük projemiz. Bunun dışında büyük göletlerimiz var. Bunlar dışında bir de eskiden yapılmış artık yenilenmeye ihtiyacı olan veya yeniden yapıma ihtiyacı olan bu barajlarımızın gerek kot farkından kaynaklı gerek bazı kapsama alanının sıkıntısından kaynaklı ulaşılamayan köylerimizin sulama projelerinde işte bu kapsamda hayata geçirebiliyor olmamız çok çok önemli. Çünkü artık tarım son dönemde en önemli konu haline geldi. Tarım içinde en önemli şey tabii ki su. Bu bizim hayat kaynağımız. Dolayısıyla ne kadar sulanabilir arazimizi sulanır hale getirebilirsek o kadar üretimde artışa sağlamış olacağız. Artı çiftçimizin cebine girecek olan katma değer de daha da inşallah artmış olacaktır. Sadece sulamalarla ilgili sanıyorum biraz önce daire başkanımız süt toplama merkezleriyle ilgili 1 milyon 800 bin lira hibeden bahsettiler. Bu seneki sulama işleriyle ilgili ben yanılmıyorsam 10 milyon liralık bir kaynak devrede ve uygulaması şu anda devam ediyor. İnşallah daha önce açıklamış olduğumuz ilçelerimizde mezbahaneler, <clears throat> kapalı pazar yerlerinin yapımı, diğer alanlardaki yapacağımız yatırımlarla önümüzdeki yıllarda bu ve benzeri projeleri kırsalda daha da inşallah artıracağız. Ve Kastamonumuza, Gerek Tarım Bakanlığımızın kırsal kalkınma destekleri, onlar ayrı, bu ayrı. Kırsal kalkınma destekleri tüm illere veriliyor. Biz de yıllardır Kastamonu olarak hep ilk 10'dayız. Onu özellikle ifade etmek istiyorum. Tarım Bakanlığımızın tüm iller için vermiş olduğu kırsal kalkınma desteklerinin yanında işte bu İFAD projesinin de İFAD Uluslararası Tarımsal Kalkınma Fonu'yla ortaklaşa hükümetimizin ortaklaşa gerçekleştirmiş olduğu projelerin ilimizde ekstra olarak Türkiye'deki 6 ille önümüzdeki yıldan itibaren 8 ille birlikte hayata geçiyor olması ilimizi inşallah önümüzdeki süreçte bir adım öne çıkaracaktır. Tabii bunun yanında 2012 yılında ülkemizde 40 ilde ya da 41 yanılmıyorsam düzeltiniz, faaliyete geçirilen Tarım ve Kırsal Kalkınma Kurumu TKDK olarak faaliyete geçen kurumumuz sayesinde de Kastamonumuzda gerek büyükbaş hayvan gerek küçükbaş hayvancılık merkezlerinin kurulumu, çiftçilerimize hibe, araç, gereç, traktör desteklerinin verilmesi, bu bağlamda çok ciddi çalışmalara imza attık. İnşallah önümüzdeki süreçlerde de Sayın Koordinatörümüz de buradalar. Daha farklı ve güzel projeleri inşallah ilimizde gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Ben sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Geçen yıl daire başkanımız ilk görev aldığı hafta kendisini ziyaret edip bu konuları uzun uzun istişare etmiştik. O da kısa bir süre içerisinde bu Kastamonumuzdaki, Bartın'ımızdaki, Sinop'umuzdaki, diğer illerimizdeki projeleri hayata geçireceklerini, bunun için çalıştıklarını ifade etmişti. Bu çalışmaları bugün hayata geçiyor olmasından dolayı hem ildeki arkadaşlarımıza hem bakanlıktaki arkadaşlarımıza, Sayın Başkanımıza ve tabii ki en büyük teşekkür de Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın Bakanımız, Tarım ve Orman Bakanımıza Allah razı olsun diyorum. Sayın Valimize, il özel idaremize gerek sulama projeleri gerek bu projelerin ihalelerinin gerçekleştirilmesi noktasındaki destekleri nedeniyle ayrıca teşekkür ediyorum. Kaşçılar bölgesi, Mescitköy Süt Toplama Merkezi ve diğer projelerimizin hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum çiftçilerimize. Hepinizi tekrar saygıyla, hürmetle selamlıyorum.